Merhaba arkadaşlar, Kit Akademiya'ya hoş geldiniz. Bu dersin konusu artık emir vermeyi öğreniyoruz. <laughs> Yok, normalde emir vermek aslında öyle güzel bir şey değil ama bazen gerekli oluyor. Bir de fiillerimiz değişik bir hal aldığı için tabii bunu da anlatmak gerekiyor. Emirleri en çok nerede görüyorsunuz? Özellikle şu günlerde işte maske takınız, işte e, ellerinizi yıkayınız. Bunlar aslında bakarsanız hepsi bir emir hali. E, tabii ki bunları Almanca'da da yapıyoruz. E, böyle emir hali cümleler kullanıyoruz. E, hemen başlayalım. Imperatif, die Befehlsform. Yani işte emir hali. Şimdi emir verirken daha önce size fiilleri anlatırken işte bu listede kimler vardı? Genelde ih vardı, du, ezi, er, es vardı. Şimdi bunlar burada yok. Bunların hiçbiri burada yok. Çünkü emri kime verebiliyoruz? Emri sadece işte karşımızda olan kişiye veririz. Ya sen derim bunu yap, ya siz bunu yapınız derim. Veya işte bu Türkçe'de de siz bunu yapınız oluyor. Yani resmi saygıyla birini ifade ettiğimizde. O yüzden burada şimdi sadece üç kişi çıkacak karşınıza. İki örnek fiil seçtim. Schließen, kapatmak. Rufen, çağırmak. Veya e, anrufen dediğimizde hani aramak oluyor. Hemen bakalım, bakalım fiilimiz ne hal alıyor. Şimdi aslında emir hali çok da zor değil. Çünkü mesela senle konuştuğumuzda hatırlıyorsunuz Burada kelime kökümüz vardı. Hani infinitif, yalın halimiz, sonu en olunca bunu attığımızda kelimemizin kökü kalıyor. E, do dediğimizde sadece bunu kullanıyoruz. Schließ oluyor. Kapat. Mesela schließ diyor Kapıyı kapat. Schließ. Çoğul olunca yani siz, çoğul anlamda hani birkaç kişi var karşınız Siz kapıyı kapatınız dediğimizde buna sadece bir t ekliyoruz. Schließ. Beyefendi siz kapıyı kapatınız dediğimizde gene en geliyor. Yani infinitif gibi oluyor hale. En eki geliyor. Böylece kullanıyoruz. Hemen bunu rufene bakalım. Ruf gene aynı bakın sadece kelimenin kökü kullanmış. Ruft t ekledik. Rufen ne ne ekledik. Yani aslında infinitifle aynı oldu. Evet. Her zamanki gibi tabii ki örnek cümle göstermek istiyorum size böylece anlamanız daha kolay olacak. Mesela schließ bitte das Fenster. Lütfen camı kapat. Ve pencereyi kapat lütfen. Pencereyi kapat. Emir halinde e, ne yapmıyoruz şimdi? Normal cümleyi düşündüğünüzde ben size hep ne demiştim? Kim ne yapıyor? Yani mutlaka bir kişi veya bir bir şey yani bir kişi veya bir eşya başın, cümlenin başında olacak. Ee, mesela sen camı kapatıyorsun dediğinde du schließt das Fenster. Yani bu du'yu kullanıyoruz. Bu emir halinde du'yu kullanmıyoruz. Direkt fiille başlıyoruz. Gördüğünüz gibi burada du yok. Hemen direkt fiille başlamışız. Schließt bitte das Fenster. diyoruz. Çoğul olunca hani çocuklar siz pencereyi kapatın dediğimizde burada da gene schließt bitte das Fenster. Yine böyle direkt fiille başlıyorum. Hiç kişiyi falan. Çünkü bu emir kipi zaten belli. Ya sen olacak ya siz olacak. Başka kimseye bunu zaten söyleyemeyeceğim. Emir kipi hem sürekli direkt bir iletişim oluyor. Bir de saygı kullandığınızda mesela işte beyefendi siz pencereyi kapatır mısınız? Ve evet, siz pencereyi kapatınız. Schließen Sie bitte das Fenster. Sadece bu saygı Formunda burada zi'yi kullanıyoruz. Ama cümlemizin başında değil, hemen emir fiilimizin arkasına geliyor. Schließen sie bitte das Fenster. Evet, du ve ihr bunları kullanmıyoruz. Direkt fiille başlıyoruz. Ama zi, bu saygı dediğimiz zi de bunu fiilimizin, yani emir verdiğimiz konunun arkasına koyuyoruz. Evet, bir de Hunfen'e bakalım şunlara. Bunlara da bir örnek yapalım. Tekrar aynen görüyorsunuz. Schließ, şlis, schließ, şlis, schließen. Şimdi rufeni kullandık. Buraya size Hunfen yazdım. Cümlede an Anrufen fiili kullandım. Sonunda an var yani aramak oluyor. Ruf mich nahe an. Beni sonra ara. Gene burada du yok. Bakın du'yu koymamışım cümlenin içine. Ruf mich nahe an. Veya ruft mich nachher siz beni sonra arayınız. Ruft mich Ve burada da gene i'yi kullanmadım ama sıra zi'ye gelince rufen Sie mich Burada zi'yi yine kullanıyorum. emir hali o yüzden emir hali her fiil için sadece 3 çeşit vardır. İşte sen, siz bir de saygı siz kullanıyoruz. soru yok emir halini soru olarak kullanamıyoruz ama olumsuz yapabiliyoruz. Ee, mesela e, burada nahe demişim sonra e, olumsuz gene şuraya hemen not alalım. Nicht. Hani beni sonra arama diyorum. Bunu emir ruf mich nachher nicht an. Beni sonra arama. Ruf mich nachher nicht an. E, nahe olmasaydı bile aynı gene buraya gelecektin. Hani beni hiç arama deseydim. Sadece beni arama. Ruf mich nicht an. veya ruft mich nachher nicht an. Aynen burada da rufen sie mich nachher nicht an. Beni sonra aramayınız. Emir hallerimiz bunlar. dediğim gibi soru olmuyor. Diğer kişilerde yok. Yani diğer zamirlerle bu olmuyor. Genelde Almanca'da da emir halini kullansak bile bunu böyle biraz hafifletmek için lütfen kelimesini kullanıyoruz. Bu pencere kapatma olayını size bunu tekrar bir göstereyim. Buraya bir lütfen kelimesini ekledim. Schließe, pardon, schließ bitte das Fenster. Lütfen pencereyi kapat. Bu da bir emir, schließ ama bu bitte yani bu lütfen kelimesi bunu bayağı bir hafifletiyor. Bunu koymadan schließ das Fenster hem çok sert oluyor, biraz kaba algılanıyor, Almanca'da da. Ee, bir de böyle sanki böyle biraz kızmışım gibi bir e, tat bırakıyor. Schließ das Fenster. hani Artık çok üşüdüm, çok söyledim, yeter artık, kapat gibi oluyor. O yüzden genelde e, bir tek de kullanırız. İşte lütfen camı kapat e, konuşurken. Evet, şimdi buradan geçelim tekrar. Alıştırmalarımıza gelelim. Übungen alıştırmalarımız. Ee, yine cümleyi verdim, boşluk bırakarak bir de kullanacağımız fiili size parantez içine verdim. Bazılarına buraya bir artı ekledim. Ee, bu artı neden? Tekil çoğul yani du veya ia kullanacağız burada. Ee, ve bazı cümlelerinde mesela hemen birinci örneğimizle başlayalım. İşte boşluk. Sie bitte hier. Warten. Beklemek. Siz burada lütfen. Z'yi büyük yazdım. Yani büyük harfle yazılı. O yüzden bu saygısız oluyor Almanca'da ve bu zi'yi o yüzden emir cümlesinde de kullanıyoruz. Ne oluyordu bu? Aynen. Warten Sie bitte hier. Warten Sie bitte hier. Lütfen burada bekleyiniz. Ee, şimdi burada herhangi bir kişi yok. Artı da koymamışım. O yüzden du için kuracağız bu cümleyi. Andi tafe. Komün. Gel. Nereye? Tahtaya. Öğret, öğretmen cümlesi tahtaya gel. <laughs> e, nasıl oluyordu hemen hatırlayalım. Du için olunca çok kolaydı. Bu da sadece kelimemizin kökünü kullanıyorduk. Yani com, com andi die Tafel. Com an die Tafel. An die tafel. E, schreiben, yazmak. Ha, burada yine Z var. Sie das auf. Bunu yazınız. Evet. Schreiben Sie das auf. Bunu not alınız, defteriniz yazınız. Mesela ben size bundan sonra diyebilirim ki, bitte schreiben Sie das auf. Lütfen bunu not alınız. Eine Jacke an, bir de anziehen. Anziehen, giymekte. Ne? Bir ceket. Hmm. Gene sie yok. Arkada artı yok. O yüzden du için kuracağız. Bu anziehen, Ayrılabilen bir fiil. Evet güzel. Önünde çünkü an var. Ve bu anı zaten cümleyi buraya koymuşum. Konumuz ayrılan fiiller olmadığı için. Ee, o yüzden ne yapıyoruz? Kök, yani kelimemizin kökü ti kalıyor. Ti aynı yakı an. Jetzt ins bed. Şimdi yatağa. Giyin, Gitmek. Ha bir de artı yani çocuklar. Çoğul. Yatağa gidiniz. Ne yazıyorduk buraya? Evet. geht jetzt ins Bett. Geht jetzt ins Bett. Äh, das Fenster auf. Pencereyi aç. Machen, yani aufmachen. Açmak. Zaten Machen kullanacağız äh, yok, yok. Için du mach das Fenster auf. Pencereyi aç. Sofort stehen. Hemen dur. Bleib yani kal, durakal yani dur. Ha, ama artı var. Yani durunuz. Çocuklar durunuz. Demek istiyorum. Hemen. Ee, nasıl yapıyorduk? Bleibt. Bleibt sofort stehen. Evet. Ee, emir hallerimiz bu kadar. Şimdi. E, bu cümleleri bir daha siz de kendinize evde sesli bir şekilde okuyun. Ee, i̇sterseniz her kişi için, her durum için birer tane örnek bunları ekleyin. Gördüğünüz gibi bu biraz kolay bir konu. Zaten sadece 3 halimiz var fiilin. Bunlar da fazla değişmiyor. Biraz bunun üzerinde çalışırsanız bu emir kipleri de yerine oturacaktır. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.